Merhaba dostum. En kıymetli hikayelerin anlatıldığı Kadim Taverna'ya hoş geldin. Umarım iyisindir. Bugün Twitch'te hem ilk yayınımı başlatıyorum hem de oyunda ilk on günü nasıl geçireceğine dair bir rehber videosu çıkacak. Yani ilk olarak niye Wolfgang'le başladığımdan bahsedeyim. Wolfgang rehberlerde de söylediğim gibi bence oyunun en güçlü karakterlerinden biri ve özellikle tek başına oynuyorsan senin için seçilme ihtimali en yüksek olan seçeneklerden biri. Çünkü bosslara karşı tek başına savaşabiliyorsun. Yani oyunda senin e, ölmene sebep olabilecek en temel şeylerden e, kurtlardan tut işte bosslara kadar her türlü e, çok rahat edebileceğin bir karakter olduğu için ben de Wolfgang'le başlamaya karar verdim. <laughs> Hocam o nasıl giriş, arkada video açık sandım. İşte klasik girişi yapayım dedim. Çünkü bunu da hani Twitch'te oynadığım şeyleri YouTube'a atacağım. Hani hem oynanış videosu olsun hem arada küçük rehberler de çıkar diye. Bu arada Kutup Ayısı, seni YouTube'dan tanıyorum da hani adını bilmiyorum. Ya adını da söylersen direkt adınla hitap edeyim sana. Oyuna ilk başladığın gün yapacağın şey e, temel kaynaklar toplamak olmalı. Bu temel kaynaklar ne diye sorarsan işte dal, saman, taş, odun tarzı hemen hemen her şey için gerekli olan kaynaklar. Şimdi biz de direkt onları topluyoruz. Yani ilk gün için özellikle gece olduğunda karanlıktan ölmemen en önemli şey. Ve özellikle Wolfgang'le oynarken e, açlığın büyük problem olacağı için gördüğün her yemeği al. Yani sen Wolfgang'le oynuyorken hiçbir yemek çürümez. Hepsini yersin, ona emin ol. İkinci olarak da kendini bir deniz kenarına veriyorsun ve sınırlar itibariyle yürümeye başlıyorsun. Bunda amacımız haritayı tamamen sınırları itibariyle açabilmek. Yani doğal olarak e, base'i nereye kuracağını direkt böyle daha rahat karar verebiliyorsun. Şimdi ilk craftlayacağımız şey Science sekmesinden Science Machine olacak. Ve onu base'i daha kurmadan önce kullanacağız. Birazdan gerekli malzemeleri toplayınca zaten yine göreceğiz onu. Hocam ben Wolfgang oynayamıyorum, doyuramam o karakteri. Aynen. Wolfgang'in zaten hani e, en büyük sıkıntısı onu bir şekilde doyurabilmen lazım. Ama özellikle açlığını çok yüksek, yani tokluğunu çok yüksek seviyede tuttuğun zaman yani canavar gibi bir karakter oluyor. Çünkü hem hızı iki kat artıyor hem vurduğu hasar iki kat artıyor. Bunun ardından Alchemy Engine yapmamız lazım. Ee, kendimize bir tane çanta yapmamız lazım. Ki heh, burada. Ve e, buzdolabı ile crockpot'u daha base'i hazırlamadan önce bunları e, craftlamış olmamız lazım. Ki base'i kurduğumuzda direkt bunları yerleştirelim.
Bu arada şimdi yayında olduğum için hani şu kadar küçük bir alan açtım. Normalde sizin bir günde hani bundan çok daha fazlasını açmanız lazım. Haritayı açmaya maksimum üç ya da dört gün ayırın. Yani üç dört gün içinde haritayı temel sınırları itibariyle kesinlikle açmış olmanız lazım ki işte kış için hazırlanabilirsiniz, base'i falan kurabilirsiniz. Bu arada ete ihtiyacınız olduğunda şunun önüne bir tane şöyle bırakırım. Bunu sallamadı. Neyse, bunu şey yapıyor. Direkt şöyle kafasına vurduğunuzda böyle et ihtiyacınızı da karşılayabilirsiniz. Hocam ben Vortox oynuyorum şu anlık. Tek sıkıntım bosslardan. Lan aklım gitti ya. <laughs> Bu arada şu e, masa sizi korkutabilir. Çünkü şöyle gördüğünüz gibi aniden karanlıkta yanınıza geliyor. Fakat bu masa çok önemli. E, bununla ilgili rehber çekmedim galiba. Onda bu e, oyunda şey yaparım, rehberini çekerim. Yani şu masa çok önemli bizim için. Heh, bu arada e, şu an fark etmiş olacağın gibi Wolfgang acıktığında böyle bir acıkma animasyonu devreye giriyor. Aslında Wolfgang'in en zayıf noktası o. Çünkü e, o animasyon devreye girdiğinde sen hiçbir şey yapamıyorsun. Yani diğer oyunlarda şey vardır, böyle stun mantığı vardır. Karakterin e, işte sersemler ve hiçbir şey yapamaz. Bu da aynı şey. İşte sana yaratık vuracağı zaman ya da bir boss falan seni peşelediği zaman kesinlikle hiçbir şey yapamıyorsun. Ve o hasarı yiyorsun bu animasyondan ötürü. O yüzden hani Wolfgang oynarken aslında en dikkat edilmesi gereken şey o. İkincisi de tabii açlığını yüksek tutmak. Ama e, şu an Winterfest etkinliği olduğu için e, şunu aklınızda tutun. Oyuna girdiğiniz her gün oyun size bir sandık verecek. Ve bu sandığın içinden dört tane item çıkıyor. Hani bu e, şurada verdiği hediyenin, sol üstte gözüken hediyenin dışında bir hediye bu. Yani bugünlerde oyunu oynarsanız baya baya hediye toplarsınız. Şu an biraz e, yemek konusunda sorun yaşayacak olabilirim. Fakat e, yeşil biyomda dolaştığımız için çok da sorun olacağını zannetmiyorum ya. Buluruz burada. Yemiştir, havuçtur bir şeyler çıkar karşımıza. Tabii ben şu an bu yemekleri direkt böyle ağzıma atıyorum. Eğer siz akşam e, bir campfire kurarsanız şuradan, bu yemeklerin çoğu pişirildiği takdirde daha fazla karnınızı doyuruyor. Ha, ben şu an pek uğraşmadığım için direkt yiyorum onları. Ve yine ilk e, günlerde yapabileceğiniz önemli şeylerden biri de on iki tane çiçek toplamak ki şuradan e, akıl sağlığınızı yükseltecek şapkadan yapabilirsiniz. Hatta şurada bir tane görmüşken hazır alayım onu da. Bu arada benim e, Wolfgang'de şu an yanlış yaptığım bir şey var.
Ee, gördüğün gibi şu an Wolfgang en aç halinde. Eğer Wolfgang'le en aç halinde oynarsan, e, yürüme hızı yavaşlıyor. Şimdi benim amacım haritayı açmak olduğu için şu an bu benim için büyük bir dezavantaj. Yani bu karakterin bu kadar yavaş yürümemesi lazım. O yüzden en azından açlığını belli bir seviyenin üstüne çıkarmak adına şöyle üstümüzdeki her şeyi bir pişirip yiyelim. Hı. İstediğimiz kıvama geldik. Şuradan iki tane de çiçeğimizi aldık mı? Tamam, şapkayı da yaptık. Bir saniye, şu şapkayı vazgeçtim, yapmıyorum. Neden? Çünkü akıl sağlığım iki yüz. Hani şu an şapkayı yaparsam bana hiçbir faydası dokunmayacak. O yüzden ben biraz bekleyeceğim. Burada on iki çiçek duruyor. Akıl sağlığım biraz düştükten sonra çiçeği yapacağım. Hani akıl sağlığı niye iki yüz diye merak eden olursa da on iki tane çiçek topladığım için. Bu arada harita e, istediğimden biraz daha dallı budaklı olmuş gibi şu an. Aslına bakarsan yani oyunun benim açımdan en sıkıcı kısmı şu. Yani üç dört gün boyunca durmadan koşuyorsun. İşte haritayı açmak için. Ama yani haritanın e, ne kadarına hakimsen ya oyuna o kadar hakim oluyorsun. O yüzden çok önemli bir şey. Yani çok sıkıcı ama çok önemli bir şey. Bu arada e, bu videoyu YouTube'da da yayınlayacağımı söyledim. Eğer YouTube'dan, yani kutup ayısı gibi YouTube'dan görüp de Twitch'e gelip izliyorsanız lütfen geldiğinizde söyleyin. İşte hani YouTube'dan geldim diye. Çünkü ben YouTube'daki hemen hemen bütün takipçilerimi tanıyorum. Çok fazla olmadığı için. Haritayı ilk açtığın günlerde e, arıların olduğu şu yeşil biyoma çok dikkat et. Çünkü şunlar direkt sana çıkıp saldıracaklardır. Şu anda gördüğün gibi. Mesela şimdi akşam vakti, birazdan gece olacak. Benim gece olmadan önce bu biyomdan ayrılmam lazım. Çünkü elimde meşaleyle burada gezersem yani muhtemelen ölebilirim. Burası da gece vakit geçirmek için tehlikeli. Yani muhtemelen bildiğin gibi bayağı kurt dolu. O yüzden buraya şu an girmeyeceğim derken solda zaten savaşan kurtlar, arılar. Hani neyden bahsettiysem şu an hepsi birbirine giriyor yan tarafta. Arılar gitsin, en azından eti alalım derken onu da yedi. Ee, altın, ben de altın toplayayım bari ya. Boş boş durmak yerine. Yalnız bu arada tam kurt yuvasının yanındayım şu an. Benim bir an önce çıkmam lazım. Ee, şu an Wolfgang'de açlığımız yüz elli ile iki yüz arasında olsun, bizim için ideal. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, şu soruyu sorabilirsin. Neden karnını tamamen doyurmuyorsun? Çünkü Wolfgang bildiğin gibi karnını tamamen doyurduğunda iki kat hızlı hareket ediyor. Ki bu bizim haritayı açmamız için büyük avantaj. Fakat karnı tamamen doyduğunda, yani iki kat hızlı hareket ettiğinde açlığı da iki kat hızlı azalıyor.
Yani çok daha çabuk acıkıyor karakter. Şu an üzerimde çok fazla yemek bulundurmadığım için orta modda gidiyorum. Ama bu şekilde böyle karşıma sürekli havuç çıkmaya <laughs> devam ederse ya muhtemelen full dolu karınla haritayı açacağım gibi duruyor. Ya bu arada <laughs> videonun başında dedim e, base'i üç ila dört günde açın diye. Şu an ben dördüncü günü bitirdim. Yani yarısını bile açmadım. Muhtemelen şuralara falan bayağı gidecek bu harita. Ve dediğim gibi yani yayında olduğum için bu böyle. Yoksa hani yayında olmasam bayağı açmıştım. Yani siz bundan çok daha fazlasını açarsınız. Bu Glommer'ın heykeli, buna e, şeyde değinmiştim. Dolunay rehber videosu var. Onu da yukarıda karta koyarım muhtemelen. Bu arada videolarda sürekli duyurusunu yapıyorum. Ee, muhtemelen birkaç güne e, Discord sunucusu açacağız. İşte hani hem senin e, rahatça oynayabilecek arkadaş bulabilmen için. Hem işte mesela oradan işte soru sorabilirsin. İşte ben oradan cevaplayabilirim hızlıca. Ben yoksam başka bir arkadaş cevaplayabilir. E, çok fazla Don't Starve'le ilgili Türkiye'de bir e, topluluk yok. Hani en azından hep beraber öyle bir katkımız da olur. Bu arada e, bir taktik daha vereyim. Mesela meşalen çok azaldı ve base'e gideceksin. Yeni meşale yapacak da malzemen yok. Yani bu meşaleyle idare etmek zorundasın. Yani şöyle bir şey yapabilirsin. Meşaleyi sürekli elinden çıkartıp takacaksın. Ya bu şekilde meşale daha uzun süre gidecektir. Çünkü daha az kullanıyor oluyorsun. Peki karşılığı ne bunun? Akıl sağlığın düşer. Çünkü sürekli karanlıkta kaldığın için akıl sağlığın onunla paralel olarak sürekli düşecek. Ama dediğim gibi yani komple karanlıkta kalıp ölmektense yeni meşale yapacak malzemen yoksa ben bu taktiği çok kullandım. Base'i kuracağın zaman e, dikkat etmen gereken bazı şeyler var. Daha doğrusu kendine sorman gereken sorular var. E, kuracağım base işte domuz krala ne kadar uzak? E, çöl biyomuna ne kadar uzak? Ondan sonra bataklığa ne kadar uzak? Çünkü e, bataklık oyunda çok önemli. Bataklıktaki cut grass'leri hiçbir yere taşıyamıyorsun. Sürekli bataklığa gitmen lazım onun için. Ayrıca kurtlar falan saldırdığında e, tentacle'ların yanına kaçıp çok rahat kurtlardan korunabiliyorsun. Buraya geldim. Science Machine. Buraya craftladım bunu. Bunu burada kullanmayacağım. Şu an hem hediye açıyorum ki bir sonraki hediyede e, vakti dolmaya başlasın. Yani güzel bir şey değil. En önemlisi çanta benim için ki yaptığım şeyleri taşıyabileyim. Kendime çantayı yapıyorum. Mızrağımızı yaptık. Zırhımızı yaptık. Şunun için ne istiyordu? Ha, yapabiliyorum. O zaman bunu da yaptık.
Tamam. Kapatalım. Şimdi Electrical Dudut yaptık. Ve Alchemy Engine'de hazır. Bunu yapıyorum ama yerleştirmiyorum. Çünkü bunu base'ime yerleştireceğim. Yani şu an fark ettiğin gibi yaptığım hiçbir şeyi yerleştirmedim. Sadece üstümde taşıyacağım bunları. Hazır bulunsun diye. Bunun da sebebi şu. Hem base'i kurduğumda hızlıca yerleştirebilmek için hem de bu malzemeleri craft'a harcayarak üzerinde taşımıyorum. Üzerimdeki yükten kurtuluyorum. Başka neler yapabiliriz? Crockpot yapabiliriz. altı tane kömür. Aslında tam kömür için ideal bir yerdeyiz bence. Meşaleyi de alıp şu ağaçları yakalım. Şimdi bu ağaçları niye yakıyoruz? Çünkü fırın yapacağız ve fırın için kömüre ihtiyacımız var. Tabii siz benim gibi yanmayın bunları yakarken. Özellikle bunları yakıyorum ki etrafa alev sıçramasın. Mesela bunu yeşil biyomda ormanların olduğu yerde yaparsan bütün ormanı yakabilirsin. O da pek hoş olmuyor yani. Tamam. Bu da hazır. Şimdi ben base'ime karar verdiğimde bunları direkt yerleştireceğim. Bu arada acıktık yine bayağı. Şunların hepsini bir afiyetle gömelim. Özellikle şunları yiyelim ki bozulmaya başlamışlar. Yine açlığımı tamamen doldurana kadar yiyorum. E dediğim gibi yani sizin üzerinizde yani Wolfgang oynarken bu yemeklerin çürüme ihtimali çok düşük. Yani her bulduğunuzu yiyin yani. Şu an çok kötü gidiyorum oyunda. altıncı günün sonuna geleceğim. Hani haritanın yarısını bile açabildim mi hiçbir fikrim yok şu an. Bakayım. Ha, yarısını açmışım en azından. Şu an biraz sustum. Oyuna odaklandım. Çünkü gerçekten yani altıncı günü bitiriyor olup da hala daha haritanın yarısını bile açamamış olmak yani rezalet bir durum. Ve bayağı başımı ağrıtabilir. Yani kışa hazırlanmak için bir vakit kalmayacak. O yüzden hızlıca oyuna odaklanıp haritayı açmam lazım. Hocam baharın yağmurları sıkıntılı değil mi? Yani şöyle söyleyeyim. Evet doğru diyorsun ama biraz eksik oldu. İlkbaharın yağmurları sıkıntılı. Yani oyuna ilk başladığındaki sonbaharın yağmurları sıkıntılı değil. Mesela şu an hani yağmur durdu. Altı ıslaklığım var. Hani ilk başladığında oyun e, ilk sonbaharında senin seni yağmurla sınamıyor. Hani hiç öyle şapka mapka yapmakla ya da şemsiye falan yapmakla uğraşmana gerek yok. Şu an statlarım çok iyi. Hepsi çok yüksek seviyede. Yemek konusunda e, sıkıntım yok. Yine toplarım gezerken. Malzeme konusunda sıkıntım yok. Yapmam gereken çoğu şeyi yaptım. Aslında şu an e, Gears alabileceğim o atlardan ya da büyücülerden bulsam çok güzel olacak benim için. Çünkü base'i kurduğumda direkt buzdolabını da yapmış olacağım. Buzdolabını ne kadar erken yaparsan o kadar iyi. Çünkü topladığın e, eşyaları, e, yiyecekleri bozulmadan korursun. Bu arada bu da çok güzel oldu. Yani <laughs> şu an hakikaten bayağı sevindim yani. Bayağı şanslıyım şunu bulabilmek için. Kışa nasıl hazırlanacağım diyordum.
Allah'tan dertlerimin bir kısmı çözülmüş oldu yani. Şu an gerçekten mutlu oldum.